Şuradan bir şey delmiş. Görünüyor mu? Şuradan delmiş, girmiş bunun içine. Bunu yemiş. Daha yeni yemiş herhalde çünkü sert. Diğerleri yumuşak oluyordu. Evet, bunda rakibimiz yemiş. Ya köstebek yedi ya fare yedi, bir şey yedi. Yemiş yani. İçini boşaltmış. Burada da ya köstebek ya fare olmamış karpuz yemiş. Hem de küçücük yani, daha bir el, el ayası kadar. Yemeyemiş, iyiymiş. Büyüyünce yeseymiş. Burada da mesela yine küçük bir karpuzu yemiş. Herhalde küçük karpuz seviyor bunlar. Öyle. Küçük karpuzu yemiş. Evet, ilk karpuzumuzu <laughs> kesiyoruz. Şuradaki kulakçık diyorlar kuruyunca şu karpuz alabilirsiniz diyorlar. Bu da epeydir bu boyda büyümüyor. Öyle bir karpuz. Diğerlerini de toplayalım mı diye bir tane keseceğim şimdi. O çıtır diyor. <laughs> Oo. Bıçağı batırdım, çatladı. Hey maşallah. Çatır çatır. Bıçağı batırdım böyle gitti, çatladı. Oo. Çatır çutur. İçi kıpkırmızı. Bu da kırmızı. Işıktan şey çıkıyor. Beyaz çıkıyor. Vallahi billahi çok güzel ya. O zaman kulakçığa göre yapıyoruz. Ana nasıl çatladı bak. Bak bir tane bıçak vurdum, böyle çatladı.